Şarkılarıyla hafızalara kazanan ünlü şarkıcı Ebru Gündeş son zamanlarda gözlerden uzak hayatını yaşamaya başladı. Magazin gündeminde yer almayan Ebru Gündeş son paylaşımıyla günler sonra ortaya çıktı. Bomba haberi yaptığı paylaşımla veren Gündeş hayranlarını heyecanlandırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Günler sonra ortaya bomba gibi bir haberle çıkan ünlü şarkıcı Ebru Gündeş hayranlarını sevindiren haberi sosyal medya hesabından verdi. Çekildiği stüdyo hallerini Instagram hesabı üzerinden paylaşan Gündeş, bu kadar yüzümü güldüren şey albüme çok güzel bir şarkı daha söyleyecek olmamdı. Ebru'nun stüdyo halleri notunu düştü. Bunun üzerine hayranlara artık şu albümü çıkart, gözünü seveyim Ebru ne zaman geliyor albüm, sesini duymayı özledik, çıksın şu bomba albüm şeklinde yorumlarda bulundular. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.